Türkiye genelinde korunmaya muhtaç çocuklar için başlatılan koruyucu aile seferberliğinde nüfus oranına göre en çok sahiplenilen 3. il Kahramanmaraş oldu.
Koruyucu aile olmayı evlendikten sonra biz eşimle düşünüyorduk. Her zaman düşündüğümüz bir kimsesiz bir çocuk alıp büyütmek, kimsesiz bir çocuğa anne baba olmak, aile olmak. Bu Gönül Elçileri programını duyduktan sonra böyle bir şeye karar verdik. Biz de bir kimsesiz çocuğa anne baba, çünkü eşim de aynı konumda büyüdüğü için, anne baba olmadığı için özellikle biz annesiz babasız yetim bir çocuğa aile olmak istedik. Onlara bir anne baba olmak, onların sevgisini kazanmak çok güzel bir duygu.
İki tane de benim çocuğum var. İki tane de yuvadan aldım. Onların şimdi dördünün hiçbir farkı yok yanımda. Eşime anne bana baba demesi benim için en mutlu an. Hiçbir şeyle değişmem bu anı.
Konuyla ilgili Aksu Haber özel açıklamalarda bulunan Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Mutlu Kaya, ilimizde koruyucu ailelerimizin yanında 198 çocuğumuz bulunurken nüfusa göre 3. sıradaki il durumundayız dedi.
Koruyucu aile uygulamamız Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi Emine Erdoğan hanımefendi himayesinde 2012 yılında başladı tüm Türkiye'de. Hamdolsun o tüm Türkiye'de başlayan uygulama bugün ülke sınırlarını aştı ve savaştan kaçıp gelen ve mağdur olan çocuklarımıza da aynı şefkat elini uzatıyorlar. Tüm Türkiye genelindeki koruyucu aile sayılarının nüfusu oranla baktığımızda ilimiz 198 çocuk ile Türkiye'de nüfusu oranla ilk üçte. Bu da bizim için gurur verici bir tablo.
Konuşmasının devamında Kaya, koruyucu aile yanında aile şefkatiyle büyüyen çocuklarımız var. Bu kapsamda ilimizin ayrı bir özelliği bulunuyor dedi.
198 çocuğumuzun aynı zamanda 27 tanesinin engelli çocuklara koruma ve bakım altına alması, aile şefkatiyle büyümesini sağlaması, o da ayrı bir özelliğe sahip. 7 çocuğumuz da aynı şekilde Suriyeli çocuklara koruyucu aile olan kardeşlerimiz var. Koruyucu aile yanında aile şefkatiyle büyüyen çocuklarımız var. Bu kapsamda da ilimizin ayrı bir özelliği var. Kurum bakımımızda 0-10 yaş grubu hiç çocuğumuz yok. Bu Türkiye'de de örnek gösterilen illerden bir tanesiyiz. Ayrıca sevindirici bir haberi daha söyleyeyim. Bizim koruyucu aile sırasında bekleyen 67 ailemiz var. Yani 67 ailemiz koruyucu aile olmakla ilgili şu an bizde aynı şekilde çocuklarını bekliyorlar.